Birinci bölümde altı esmanın havasları ile ilgili bilgiler vermiştik. Şimdi ise yedinci esmadan devam ediyoruz. Manası, ey ezeli, ebedi, baki, daim ve vahid olan Allah'ım! Zuhuru esma ve sıfatı vahidiyetin tecellisiyle, zahir olan eşyanın evveli ve ahiri şensin. Rüculan sanadır. Havası ve esrarı. Eğer bir kimsenin başında yüsuset, kuruluk olsa ve o kimse deli olsa, gözüne çirkin nesneler görünse, bu ismi devamlı okusa Hak Teâlâ onu o durumdan kurtarır. Eğer bir kimsenin düşmanı olsa ve düşmanından korksa, öğle vaktinde cenabet olmadan gusül etsin, öğle namazını kılsın. Namazdan sonra bu ismi, duayı elli defa okusun. Hak Teâlâ o kimsenin düşmanını dost eder. Birbirlerine muhabbet ederler. O kişinin zatına sihir ve cadılık tesir etmez. Yılan, çiyan, akrep ve yırtıcı canavarlar ona kâr kılmaz. Allah'ın izniyle. Cenab-ı Şeyhül Ekber Hazretleri buyurur ki, bir kimseyi kötü düşünceler ve hayaletler istila etse, bu illet sebebiyle düşünce ve hayrette kalıp bir amele, işe, mübaşeret ve din ve dünya işleri ile iştigal edemeyip hali perişan olsa, hayal kurma, olmayacak şeyler arzulama, kötü kötü düşüncelerde bulunma ve delilikte karşı karşıya bulunsa, bu illetten kurtulmak için bütün vakitlerde bu ismi şerifi çok çok okusa, Allah'ın izniyle o dertlerden uzak olur. Eğer düşmanlarının şerrinden ve diğer eziyet veren şeylerden korkusu olsa, öğle namazından önce gusül edip öğle namazını kıldıktan sonra elli kere bu şerefli ismi, duayı okusa, bütün korkulardan korunmuş ve kurtulmuş olur. Bir kimse bir yerde yalnız kalıp korksa, bu ismi yetmiş kere okusa, o korkudan emin olur. Allah'ın izniyle. Eğer bir kimse riyazatı kamile ile bir halvette günde yedi bin kere okusa, tevhidin sırlarını anlar. Allah'ın izniyle. Bir kişinin fikri hayali kendine galip olsa, bu düşünce zahmetinden gözüne uyku girmese, bu şerefli ismi okusa bu zahmetten kurtulur. Eğer bir kimse yoksul olsa, yahut bir kimseden korkusu olsa, düşmanı kendisine galip olsa, öğle namazım kıldıktan sonra elli defa bu ismi, duayı okusa düşmanı dost, vakti hoş olur.
Günü, Cuma. Gecesi, Cuma. Ulvi meleği, Feştacail. Süfli meleği, Anhatişin. Buhuru, Sandurus. Sekizinci Esmanın manası, ey daim ve vücutlu mutlak olan Allah'ım! Mülkünde tasarruflarının devamının nihayeti yoktur. Ebedu ve daimdir. Fena ve zeval, yok olmak ve sona ermek, kabul etmeyen, daim nimetlendiren, daim ihsan eden, daim afüveden ve bağışlayan, daim hak olan sensin ya Rabbi. Bütün esmaki efaliye, esmaki sıfatıya ve esmaki zitiyen ile vücutlu daimsin. İlemdi mülk ve melekit, ilemdi nasut ve ceberut ve ilemdi vükçub lahutta envai tecelliyatı daimen ile daimi mutlak ve hakimi muhakkak, daim baki sensin. Tasarruflarının daimliğine ebedu ve asla fena ve zeval tiri olmayan, tagayyür ve tebeddül kabul etmeyen padişahı bizeval, daim, baki, kaim niyezal Cenabı Hudayı layızalsın. Havas ve esrarı. Eğer bir kimse makamından azledilmemesini, sabit, devamlı, kalmasını dilese, üç gün oruç tutmalı, sonra bu azim, büyük, ismi her gün üç yüz kere ve her gün öğle namazından sonra ellişer kez okumalı. Makamından azledilmez. Ve düşmanı ona bir şey yapamaz. Her kim bu büyük ismi Ramazan'ın yirmi yedinci gecesi altın veya gümüş yüzüğe nakşettirse de parmağında taşısa, makamından hiçbir surette azlolmaz. Cenab-ı Şeyhül Ekber Muhiddin Arabi Hazretleri buyurur ki, bir kimse bir işte ya da bir makamda sabit kadem olmağı murad etse, yahut bir kimseyi bir işte sabit kadem kılmak düşünse, kendi niyetine yahut bir kimse niyetine üç gün oruç tutup günde üç yüz kere bu ismi şerifi zikir etmeye meşgul olsa, Hak Teâlâ hacetini yerine getirir. Her gün zikir eden kimse mertebesinde sabit olup sakıt olmaz. Hususiyle bir yüzük kaşına nakşettirip parmağında taşısa ve zikrine meşgul olsa, o kimse mertebesinde ve mansıbında sabit olup rütbesinden sakıt olmaz. Bir kimse bir korkulu mekanda kalsa, tehlikeli canavarlardan ve benzeri diğer yaratıklardan korksa, bu ismi şerifi yüz kere okuyup bir parmağına üfürse ve o mevzide dilediği kadar daire çekip o dairenin içinde bulunsa, bütün afetlerden, her türlü tehlikeden korunur. Allah'ın izniyle. Bir kimse işinde sabit kadem olup işinin batıl olmamasını dilese, bunun için abdestli bulunduğu halde üç gün oruç tutup her gün bu adı üç yüz defa okusa ve üç günden sonra iki rekit namaz kılıp Allah'tan hacet dilese, ne haceti varsa reva olur.
Günü, pazar. Gecesi, pazar. Ulvi meleği, teda ile. Süfli meleği, fesutişin. Buhuru, asfur. Dokuzuncu Esmanın manası. İ ezeli, ebedu ve daim samed olan Allah'ım. Zat-ı ehadiyetin nazire ve teşbih kabul etmez. Ve zat-ı vahidiyetin şeylerden bir şeye benzemez ve misli olmaz. Samadaniyet sırrım akıl sahipleri bilmekten icizlerdir. Havas ve esrarı. Her kim haram yiyici olsa yahut çok zina edici olsa yahut livata edici, oğlancı olsa da kendisinin bu haramlardan men olunmasını arzulasa, bunun için üç gün oruç tutsa, hayvanı gıdalardan ve şüpheli şeylerden sakınmak suretiyle günde bin defa bu ismi azimi okusa, Haktetila, o haram nesnelerden gönlünü peki eder. Eğer iki helil, eş arasında dirlik düzenlik olmasa, bu ismi, duayı, misk ve zaferanla sırçalı çanağa yazıp onlara içirmelidir. Aralarında dirlik düzenlik olur. Birbirine şirin görünürler. Cenab-ı Şeyhül Ekber Muhiddin Arabi Hazretleri buyurur ki, karı koca yahut iki dost arasında anlaşamamazlık olsa, aralarını düzeltmek için bu ismi şerifi bir kadeh içine aldığı kadar yazıp haşinlik edene içirseler yahut ikisi de içse, aralarında ülfet hasıl olur. Bir kimse günah ve haram olan şeylere mübtela olsa yahut bir kadın hilaf-ı rızada olsa, perşembe, cuma ve cumartesi günleri oruçlu olup hayvanattan ve ondan hasıl olan gıdalardan perhiz ederek günde bin kere bu ismi zikir etse, o kimse o kötü halden hals olur. Bir kimsenin kalbinde marifetullah'ta ve tevahidde şek ve gümanı olsa, bu ismi şerifi günde yetmiş kere zikir etse, o kimsenin kalbinden şek ve şüphe gider. Kalbinde tevhidin ve marifetullah'ın hakikatin bulur. Seksiz ve şüphesiz o kimse ihlaslı, muvahhid, makbul mümin olur. Bir kimse ismi Samed zikrine meşgul olsa, yani ismi Samed'i çok okusa, hicabı gufran ref olur. Bir kimse yalnız bu ismi şerifi zikreder olsa, açlık elemi hissetmez. Perhizkir ve riyazat ehli olanların halini ıslah eder. Bu ismi şerifi zikir ettikçe açlık eleminden emin olur.
Yahut ismi Samed'in delalet ettiği müsammamayı hakikinin tecellisine mazhar olan ehli tevhid açlık elemini duymaz. Bir kişi haram yiyici, zini ve livata edici olsa, bu adı o işleri terk etmesi niyetine okumalıdır. Gerekidir ki güneş müşteri burcunda olmalı. Üç gün oruç tutup her gün bin defa bu ismi, duayı okumalı. Hayvanı gıdalar ve şüpheli nesneler yememeli. Ondan sonra o kimsenin kalbine yaptığı işlerin iğrençliği düşerek onlardan vazgeçer. Karı ile koca arasına soğukluk düşse, bu ismi bir çini çanak üstüne misk ve zaferanla yazıp o yazıyı pınar suyu ile yıkayıp aralarında soğukluk olan karın kocaya içirseler, soğukluk gider ve aralarında dirlik düzenlik olur. Günü, cumartesi. Gecesi, salı. Ulvi meleği, Bağdayı ile. Süfli meleği, Batamtaşın. Buhuru, Mestaki. Onuncu Esma'nın manası, ey bütün alemlere türlü türlü nimetler inam ve ihsan eden, iyiliği, ihsanı çok olan kerem sahibi Allah'ım. Zat-ı ecellü L N M insaniyet sıfatına muadil ve inamiyetine müması yoktur. İyilik ve ihsanını tam olarak vasfetmek mümkün değil. Bütün alemlere inam ve ihsan eden sensin. Havas ve esrarı. Bir kimse insanların dilinden emin olmak dilese ve kendisi hakkında kötü söz söylememelerini istese, yaklaşık on beş gram ağırlığında bir kurşun levhanın üzerine bu ismi, kendi ismin ve aleyhinde konuşan düşmanlarının isimlerini yazdırsa, levhayı bir balığın karnına koyup temiz bir toprağa göm, o levha gömülü durdukça düşmanlarının dili bağlı olur. Aleyhinde konuşamazlar ve ona muhabbet ederler. Onunla gerektiği şekilde konuşurlar. Bu azim ismi kırk gün, günde bin kez okusa, ona gayb ervahları aşikare olurlar, görünürler. Onlardan bir istekte bulunsa dileği hasıl olur. Bu işi işleyen kimse hayvanattan ve ondan hasıl olan gıdalardan perhiz etmeli ve şek şüphe tutmamalıdır. Şekte korku vardır ki helak olur. Bu ismin hassaları çoktur. Biz muhtasar kıldık. Cenab-ı Şeyhül Ekber Muhiddin Arabi Hazretleri buyurur ki, bir kimse bu ismi şerifi vefkin içine yazsa ve onu boynunda taşısa insanlardan ve cinlerden bir ferd onunla muaraza ve ona müdahale etmez. Madem ki günde iki yüz iki kere okudukça.
Bir kimse bulunduğu yerin insanlarının ıslah olmalarını arzu etse, bu ismi şerifi kırk bir gün günde beş yüz kere okusa, hayvanattan ve ondan hasıl olan gıdalardan perhizle ve niyeti üzere dua ederek muradı hasıl olur. Bir kimseye dil uzatsalar, aleyhinde konuşsalar, gıybetini yapsalar, onların dillerini bağlamak için üç miskal, yaklaşık on beş gram ağırlığında, bir kalay levhaya bu ismi, duayı ve kendisinin aleyhinde konuşanların isimlerini yazıp bir balığın karnına sokarak o balığı temiz bir suya yakın temiz bir yere gömmelidir. Gömerken dillerinin bağlanıp aleyhinde konuşmamalarını da niyet etmelidir. Allah'ın izniyle muradı hasıl olur. Eğer ervah-ı gaybden, cinlerden, bir cemaatin hazır olmalarını dilesen, hayvanattan ve ondan hasıl olan gıdalardan perhiz ederek kırk gün, günde üç yüz kırk kere bu azim, büyük, ismi, duayı oku. kırk gün tamam olduğunda ervah, ruhlar hazır olurlar. Onlardan hacetini talep edersin. Bir kimse bu isimle dua etse, dünyada müminlere mahbub, sevgili olur. Ahirette nebiler ve sıddıklarla beraber olur diye Şeyhül Ekber Muhiddin Arabi Hazretleri buyurur. Eğer bir kimse kırk gün müddette bu azim ismi her gün bin bir kere okusa, ervahları ve cinnileri ona aşikare olurlar, görünürler. Bir hacet dilese kabul olur. Ama gerektir ki hayvanı ve ondan hasıl olan gıdalar yememelidir. Yoksa korkudan helak olur. Günü, cumartesi. Gecesi, perşembe. Ulvi meleği, Gafleva ile. Süfli meleği, Sanhatişin. Buhuru, Kofur. on birinci Esmanın manası, ey ezeli, ebedu kibriya sahibi olan Allah'ım! Öyle azamet ve kibriya sahibisin ki, zümreji irfanın kalplerini hidayet nurunla safi ve basiret gözlerini mücelli, cilalı, parlak edersin. Evsafı azametin ve kibriyacı celületin müşahedesiyle haz ve nasip alırlar ve gönülleri vasfı azamette vüsatleri, genişlikleri, miktarı dolar. Havas ve esrarı. Bir kimsenin borcu çok olsa, bu ismi devamlı okusa, Allah Teala borcunu ödetir. Hiç ümit etmediği yerden dünyalık gelir. Cenab-ı Şeyhül Ekber Muhiddin Arabi, K S Hazretleri buyurur ki, bir kimse tenha bir yerde kırk gün halvet edip, yalnız kalıp, her gün günde bin kere bu ismin zikri ile meşgul olsa, maksatı her neyse hasıl olur. Ve mükvekkel olan melkike hazır olup muti, münkat ve hükmüne reme olur.
Bir beldenin vali ve hakiminin şan ve şerefi düşse, üç gün oruçlu olup hayvanattan ve ondan hasıl olanlardan perhiz ederek günde bin defa bu ismi zikretse, insanlar arasında şan ve şerefi artar ve mehabet, heybet peyda olur. Bir kimse bu ismi şerifi gecede ve gündüzde yirmi bin kere zikir etmeye devam eder olsa, azamet sahibi olan Yüce Allah evliyasına ettiği keramette mükerrem eder. Yani evliyasına verdiği kerameti ona ela verir. Bir kimse günde iki yüz otuz iki kere zikir etse, nimeti artar. Vakti hoş geçer. İnsanlar arasında şanı yüce ve bulunduğu yerin eşrefi olur. Allah'ın inayetiyle. Günü çarşamba. Gecesi pazar. Ulvi meleği Daşaboğa ile. Süfli meleği Çağzatatiş'in. Buhuru lisanı usfur. on ikinci Esma'nın manası, ey her canlıyı ayrı ve başka başka değişik şekilde yaratan biri Zülcelil ve Kemal olan Allah'ım. İcadındaki şekillerde olan uygunluk, nizamı kemal, tedbir ve tertibi birbirine uygun olan bülü muhakkak ve mevcutlu mutlaksın. Havas ve esran. Bir kimseye kötü göz erişse yahut sihir tesir etse de kurtulmak istese, her türlü madenden, hangisi olursa, bir levhaya bu ismi yazıp üzerinde bulundursa kötü göz tesir etmez ve sihir batıl olur. Eğer devamlı okursa cüzzamdan, barstan ve bütün illetlerden emin olur. Cenab-ı Şeyhül Ekber Muhiddin Arabi Hazretleri buyurur ki, bir kimse bu şerefli ismin zikri ile meşgul olsa, ilimde bilgisi çok geniş, temeli sağlam bir alim olur. Zikrinde şart olan şudur ki, günde bin kere olmak üzere elli sekiz gün müddette okumaya devam etmelidir. Bir kimse sahir, sihirbaz, şerrine uğrasa yahut hasta olsa yahut insanların ve cinlerin şerrinden kurtulmak için yardım istese, bu ismi şerifi bir kalay levha üzerine yazıp yahut yazdırıp üzerinde bulundursa Allah'ın izniyle uzak olur. Ve o levhayı üzerinde bulunduran kimse sihirden, yavuz gözden, yavuz dilden, insanların ve cinlerin şerlerinden emin olur. Yine bu ismi çok okuyan yavuz hastalıktan şifa bulur, Allah'ın izniyle. Duada ısrarla isteme, direnme beğenilmiş ve övülmüştür. Bu isimle dua ederken duada ilham olan, içe doğan şeyler, seriülicibedir. Yani yapılan duanın çabucak kabulüne sebeptir.
Bir kimsenin Allah'tan bir haceti olsa, bu şerefli ismi elinin içine yazıp ellerini semaya kaldırsın. on üçüncü Esmanın manası, ey zekâ-i nazifün naki hakiki mutlak, ezeli, ebedu bütün afetten zatı peke kutsiye-i kemalatınla peke, re ve tahirsin. İnsan nevinin hatıralarına gelen afetlerin hepsinden münezzeh zekâ-i mutlaksın. Havas ve esrarı. Her kim bu şerefli ismi okuyarak ervah davet etmek istese, çarşamba günü cenabet olmadan temiz gusül etsin. Ve temiz elbise giysin. Evde bir halvet, kimse olmadık, yere gizlice girsin. O adı bin elli bir defa okusun, öğleye kadar evde otursun. Hiç endişe etmeden. Ervah'tan yedi kişi gelir, buna görünürler. Elbiseleri yeşildir. Bu kişiye karşı dururlar. Yüzleri yeni ay gibi nurlu olur. Tebessüm ederek dururlar. Bu da bir şey dememeli, durmadan bu ismi, duayı okumalı. Onlar buna derler ki, ne hacetin var? Bizi niçin yerimizden ayırdın? Bizi meşrikten getirdin. Bu ismi azam kuvvetiyle. O kimse konuşup şöyle desin. İyi ervahlar! Allah sizden razı olsun. Siz de Allah'tan razı olun. Benim davetimi yerine getirdiniz. Şimdi sizden benim dileğim şudur. Bu isim kuvvetiyle her vakit her işte ve her halde, iyi halde, kötü halde bana yardım edesiniz. Benim yanımda hazır bulunasız. Onlar da kabul ettikleri sözü söylerler. Her ne buyurursan emrinde oluruz ve dileğini yerine getiririz, derler. Onlar böyle deyince, o kimse hemen ayağa kalksın. Allah Teala sizden razı olsun. Aziz tutsun ki, siz beni aziz tuttunuz. Ey ervahlar, sizden bana bir nişan, alamet olmasını dilerim. Yanımda bulunsun. Hacet vaktinde onu okuyunca yanıma gelesiniz, deyince derler ki, ve de bu isme şek getirmesin. Bu isim, dua azim isimdir. Her kim şüphe etse kafir olur neuzubillahi teala. Cenab-ı Şeyhül Ekber Muhiddin Arabi buyurur ki, Bir kimse günde yüz elli kere bu ismi zikir etse, oruçlu ve riyazetli olduğu halde, her tekrarında "Ya Hadim eşşemsecibeni ya Allah" dese, buna müdavemette semadan bir ruhani şahıs inzi olur ve sorar. Bu zikirden garazın ve maksadın nedir? O zaman o zikir eden şahıs muradım söylemelidir. O ruhani şahıs der ki, dilek ve hacetini hasıl etmek için ben sana yardıma müvekkilim. İktiza ettiğinde hayırlı muradın için beni davet eyle. Der ve yerine döner. Her hacet için davet olduğunda hazır olur. Bu ismin hassalarındandır. Çarşamba günü gusül edip temiz elbise giyerek bir halvette oturmalı. Günde bin elli bir kere bu ismi, duayı zikir etmeli. Kalbinde kötülükten, buğzu adavetten bir şey olmaz. Zümre-i ruhaniyinden yedi şahıs icabet eder. Onların almeti şudur. Yeşil elbise giyerler. Beraber otururlar. Onlardan birisi konuşur. Tevazu ile reddi kelim etmelidir. Murad ve maksut her neyse söylemelidir. Bu yüz gün halvet ile husule gelir. Perhizi kimile ile hayvanattan ve onlardan hasıl olan gıdalardan sakınmalıdır. O ruhani şahıslarla konuştuğunda hacetini talep etmelidir. Onlar, semina ve atana, işittik ve itaat ettik derler. Onlardan yanında bulunması için bir alamet istemelidir. Bir dahaki halvete hacet kalmamalı. Onlar bir beyaz cevhere benzer bir nesne verirler. Üzerinde yeşil hat ile yazı vardır. O şahıs onu alıp yüzüne gözüne sürmeli ve onlara burada yazılı olan ismi bana öğretin demelidir. Onlar öğretirler. Hatta o yeşil hat ile yazılmış yazıyı okuyunca o ruhani şahıslar orada hazır olurlar. Yeryüzündeki ve denizlerdeki acayipliklere muttali ederler. Cinlerle görüşmek ve onlardan dileğini yerine getirmelerini isteyen kimse çarşamba günü gusül etsin, temiz elbise giysin ve bir halvet evde oturup bin elli bir defa bu azim ismi okuduktan sonra yedi cin gelir yeşil donları ile. Başlarında taçları olur. O kimsenin karşısında dururlar, onunla konuşmak isterler. O kimse onlarla konuşmayıp hemen bu azim ismi başından sonuna kadar devamlı surette okumalıdır. O kadar çok okumalıdır ki onlar Ey kişi, ne gibi bir işin vardır ki, bizi bu at kuvvetiyle meşrikten getirdin, derler. O da, Allah sizden razı olsun. Şöyle ki bu ismin davetine hazır olduk. İndi gerek hayırda gerek serde her ne vaki olursa bana yardım edesiniz. Ama davet yapan kimsenin hayvani nesneler yememesi, gönlünün safi, berrak olması gerekir. Eğer böyle olmazsa konuşurken şaşırır. Söyleyemez olur. Hayvani gıdalar yememesi gerektir ki endişe olmasın. Sonra onun dileğini yerine getirirler. Onları davet eden hemen ayağa kalkıp sağ elini göğsü üzerine koyup, buraya gelmekte sizler beni nasıl ululamış iseniz Allah Teala da sizleri ululasın. Şimdi sizlerle benim aramda bir nişan olsun ki, hacet vaktinde gelip hacetimi bitiresiniz. O cinliler de derler ki, bize hiç davete hacet gerekmez. Bir mühür verirler. Yumurta gibi olur. Üstünde yeşil hat ile yazı bulunur. O kimse o mühürü alıp öpüp yüzüne gözüne sürmeli, başına koymalı. Bu hattı, yazıyı bana öğretin. Teki okuyayım, demeli. O cinler de onun hassalarını söylerler. O mühürü, fısıktan, cünüpten, hayızlı kadından görmemeleri için gizlemelidir. Bu iş bittikten sonra, o kimse onlara tevazu gösterip, zahmet çektiniz. Varın selimette gidin. Ta benim hacet vaktime değin demeli. Cinleri davet gerektiği zaman güzel kokular tütsülemen. Bu duayı yedi defa okumalı. Cinler gelirler. Her ne hacet dilerse yerine getirirler. Günü, pazartesi. Gecesi, salı. Ulvi meleği, galva ile. Süfli meleği, denkatişin. Buhuru, ak sandal.